Efendim programımızın ikinci bölümüyle tekrar karşınızdayız. Elifşah'la hukuka dair diyeceğiz. Hemen size konuğumu tanıtmak istiyorum. Avukatımız Ebru Sürmeli bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İsterseniz önce izleyicilerimize konudan bahsedelim. Efendim biz bugün gıda takviyesi, vitamin gibi hatta bazı ilaçların da reklamı yapılabilir mi yapılamaz mı bunu konuşacağız. Ama önce şunu sormak istiyorum. Biz neden bu konuyu ele aldık? Belki de bunun öneminden bir bahsedelim. Öyle başlayalım, öyle değil mi?
Evet. Teşekkürler Elifşah Hanım. Bu konuyu da özellikle gündeme getirdiğiniz için. Çünkü bu konu iki boyutlu bir konu aslına bakarsanız. Yani hem reklamını yapanlar açısından çok önemli. Çünkü reklam yapılmasına ilişkin çok sert kriterler var. Aynı zamanda tüketiciler nezdinde de çok önemli. Çünkü çok fazla reklamı yapılan bir konu takviye edici gıdalar ve sonu ölümlere kadar uzanan, işte geri dönüşü olmayan hasarlara yol açabilen bir konu. Dolayısıyla bunu konuşuyor olmamız oldukça kıymetli.
Değil mi? En azından bir noktada farkındalığımız artsın. Çünkü aslında çevremizde de şimdi bazı sorularımız da geldi izleyicilerimizden. Böyle inanarak reklama kullananların sıkıntılar yaşadığını, hatta dediğiniz gibi sağlık sorunlarına neden olan durumların olduğunu da öğrendik, biliyoruz. Bu yüzden de aslında bunu konuşalım istedik. Belki şöyle başlamak gerekir. Şimdi gıda takviyesi deyince biz ne anlıyoruz? Neleri kastediyoruz acaba?
Hı hı. Takviye edici gıda ilaçlardan farklı. Yani önce bu ikili ayrıma gitmek gerekiyor. Takviye edici gıda dediğimizde vitaminler, mineraller, yağ, karbonhidrat, amino asit bunlar da içine dahil olabilir. Hap şeklinde olabilir, kapsül şeklinde olabilir, tablet şeklinde, damla şeklinde özellikle vitaminlerin kullanımı ve bunların dozajı belirlenmiş gıdalara biz aslında gıda takviyesi diyoruz.
Ve aslında biz de bunları, sözünüzü kestim ama doktorlarımızın izninde kullanıyoruz, öyle değil mi?
Estağfurullah. Evet, yani hani doğrudan bir doktor izni olmasa da şunu bilerek kullanıyoruz. Bu bir ilaç değil. Bu bizi tedavi etmez. Bu bizim bir şeyimizi geliştirmez veya azaltmaz. Bu bize sadece takviye niteliğinde bir gıda.
O yüzden de aslında doktorlara sorarak, danışarak, dediğiniz gibi bir reçeteyle almasak da, şimdi bunların tabii en başında zayıflama ilaçları geliyor.
Hı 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 hı. Hı hı hı. Evet, evet.
Hatta vitaminler bir bağlamda değil mi?
Hı hı.
Çok ön planda.
Hı hı. Zayıflama ilaçları özellikle Reklamı yapılması kısıtlanmış takviye gıdalardan biri. Yani zayıflama ilacı demek de doğru değil aslında bakarsanız.
Doğru değil.
Evet, takviye edici gıdası diyelim. Mesela bir ayda 10 kilo verdim, işte bir ayda 8 kilo verdim gibi oran belirten, kilo belirten, süre belirten şekilde, evet, evet.
Mucizevi bir sonuç ihtimali olduğunu söyleyen aslında.
Aynen öyle. Bir de çok fazla yine karşılaştığımız bir şey, işte geçmişlerinde kilo problemi yaşamış olan ünlüler hani ya doğal yollarla ya bir şekilde ameliyat olarak kilo vermiş olsa dahi hiç kullanmadıkları gıda takviyelerini aslında kilo vermeye yardımcı gibi öne sürüyorlar. Tabii ki tüketici nezdinde büyük yanıltıcı. Siz de alıyorsunuz, işte medet umuyorsunuz vesaire. Daha sonra geri dönüşü olmayan sağlık problemleriyle karşılaşıyorsunuz. Çok da büyük yaptırımları var bu konunun.
Şimdi bunlar tabii geçmişte yaşanan bir takım örnekler de var tanıdığımız kişiler bazında.
Hı hı.
Aslında onlara da geleceğiz. Fakat şimdi bu reklamlar için nereden izin alınması gerekir? Belki de bunu sormam lazım şu noktada.
Evet. Şimdi bu haksız ticari reklamlara ilişkin Ticaret Bakanlığı'nın bir yönetmeliği var. Biz her reklamımızı önce buna uygun yapacağız. Daha sonra bu Ticaret Bakanlığı diyor ki bazı ürünler için işte takviye edici gıdalar, ilaçlar, tütün mamulleri, alkollü içkiler, bunlar için özel bir mevzuat var, ona git diyor. Ona baktığımız zaman da biz Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihazlar Kurumu'nun yayınladığı bir yönetmeliğe gidiyoruz. O yönetmelikte de bir ek var. Bu ekte yaklaşık 240 tane içeriğe ilişkin beyan var. Bu beyanlardan aykırı bir beyanda bulunamayız. Reklam yaparken özellikle buraya gitmemiz gerekiyor. Buna bakmamız gerekiyor.
Şimdi ilk etapta bunu yaptık diyelim.
Hı hı.
Ardından bazı şartlar, beyanlar var diyorsunuz.
Hı hı.
Mesela nedir bunlar gıda takviyeleri için, takviye ya da gıdaları için?
Evet. Önemli olan şeylerden biri şu, mutlaka biz rol oynar, katkıda bulunur, etkili, yani arttırıcı veya azaltıcı değil ama stabil şekilde hani optimize eder gibi şeyler kullanmayacağız. Diyeceğiz ki bu buna katkıda bulunur, bu bunun için rol oynar. Ama burada da önemli olan başka bir konu var. Ürüne atıfta bulunmayacağız. Ürünün içeriği, örnek veriyorum B9'dan bahsediyorsak o yönetmeliğin ekinde B9 için hangi ifadeler kullanılabilir onlar yazıyor. Biz ona uygun reklam yapacağız ve dolayısıyla aldatıcı, yanıltıcı reklam yapmamış olacağız. Başka bence çok çok önemli bir konu. Özellikle koronavirüsün ilk hayatımıza girdiği dönemlerde, işte ilk 5 aylık periyotta çok fazla şey yaşandı.
Takviye edici gıda sanki bu koronavirüse iyi geliyormuş, engelliyormuş gibi influencerların, işte ünlülerin keza hani sadece sosyal medya.
Biz de koşarak eczanelere koştuk zaten, değil mi?
Evet, <laughs> almak için aynen öyle ve sonra reklam kurumu gerçekten ciddi de bir karar verdi.
Onları <laughs> almak için.
Dedi ki yani bu kamu sağlığı için daha henüz doktorların, henüz işte hemşirelerin, yani sağlık mensuplarının doğrudan harekete geçemediği bir durumda, yani tıbbi bir fayda sağlamaya çalıştığı bir durumda siz gıda takviye edici gıdalarla bunun önlendiğini iddia ediyorsanız büyük bir zarara yol açıyorsunuz. Dolayısıyla birçok reklama durdurma kararı verdi, idari para cezası verdi. Reklam kurulu gerçekten bu anlamda çok sıkı çalışıyor diyebilirim. 12 Mart'ta bir kurul toplantısı vardı ve 119 tane yanlış hatırlamıyorsam reklama ceza çıktı.
Çok yüksek bir rakam değil mi?
Bu cezaların toplamı 17 milyondan fazlaydı. Yani bir kurul toplantısında gerçekten ciddi rakamlar olduğunu söylemek mümkün bunun.
Şimdi çok önemli çünkü sağlığımızdan bahsediyoruz her şeyden önemlisi ve ne yazık ki biz hani işte Fısıltı gazetesiyle duyduğumuz bir takım işte takviyeleri kullanmayalım derken aslında reklamlar aracılığıyla ister istemez hele ki bir de böyle bir medet umuyorsak ne yazık ki galiba oraya takılıyoruz, öyle değil mi?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, maalesef. Yani denize düşen yılana sarılır misali gerçekten bir korkumuz, endişemiz olduğu zaman bu gibi işte kansere içten gelen iyilik diye bir reklam vardı mesela. Reklam kurulu aynı şekilde buna da ceza verdi. İnsanların korkularını, endişelerini istismar edici, bunlara sanki iyi gelecekmiş gibi reklamlarda bulunmak da aynı şekilde yanıltıcı ve sonuçları çok tatsız şeyler ortaya çıkabiliyor.
Ne yazık ki.
Aynen. Bunun yanında şey de çok fazla var. Yani siz mesela toplumda kanaat önderisiniz, işte yol gösteren hani önemli bir doktorsunuz diyelim. Sizin hiç haberiniz olmadan sizin fotoğraflarınız kullanılarak sanki böyle siz bunu öneriyormuş, bu ürünü öneriyormuşçasına haberler, reklamlar yapılıyor. Bu arada bu sürekli reklam diyorum ama bu sadece sosyal medyada değil. Televizyon reklamlarının birçoğu, haberlerde, gazetelerde aynı şekilde. Yani lütfen kimse şey algılamasın. Bu sadece sosyal medya fenomenlerini etkiliyor, işte sadece onları ilgilendiriyor gibi bir durum söz konusu değil.
Değil.
Bu reklam yapan herkesi ilgilendiriyor. O yüzden de çok kapsamlı da bir boyutu var aslına bakarsanız.
Şimdi bir anda şeye gittim. Biz hep tüketici hukuku üzerinden konuşuyoruz. Çünkü izleyicilerimizden çok fazla sorular geliyor.
Hı hı.
Bir noktada da hep dediğimiz şey şu, sosyal medyada gördüğünüz, emin olmadığınız yerlerden alışveriş yapmayın ya da internette aynı şekilde.
Hı hı.
Şimdi ne yazık ki bu dolandırıcılık meselesi birçok noktaya sıçramış durumda ve tam da bahsettiğiniz üzere özellikle sağlık alanında ne yazık ki isimler kullanılarak, görüntüler kullanılarak ve bunlar o kadar fazla ki bir çözüm bulunsa da başka bir noktada tekrar karşımıza çıkıyor. Biz galiba burada yine bir farkındalığımız olacak ve bu cümlelerin altını çiziyoruz.
Hı hı.
Çok dikkat edeceğiz, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle. Ya aslına bakarsanız kurul o kadar tüketici algısını ön plana koyuyor ki mesela reklamlarda sadece eczanelerde ifadesini eğer bir takviye edici gıda için kullanıyorsanız bunu da yasaklıyor. Diyor ki sadece eczanelerde demek bunun bir sağlık beyanı olduğunu ileri sürer. Sadece iyileştirme ifadesi olduğunu söyler. Dolayısıyla bu da halkı yanıltır, bu da tüketiciyi yanıltır. Yani bu reklam da yanlıştır diyor. Bir de şeyi de söyleyebiliriz buradan. Kurul kendi başına harekete geçse de tüketicilerin şikayetleriyle de reklama yaptırım uyguluyor.
Tabii.
Yani siz de doğru olmadığını düşündüğünüz bir reklam olursa kurula bildirerek kurulun harekete geçmesini sağlayabilirsiniz.
Şimdi bu noktada da mesela genelde bu tarz durumlarda ya da herhangi bir dolandırıcılık durumuna maruz kalan kişiler internette özellikle kendi şikayetlerini belirtiyorlar.
Hı hı.
Ama bu ne kadar yeterli oluyor olmuyor sorusu ayrı bir durum. Fakat bu söylediğiniz gibi eğer ki bu kurula şikayette bulunursa en azından başkaları da aynı sıkıntıya düşmez.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bu da çok önemli galiba.
Düşmez, evet. Kesinlikle, aynen öyle. Onun dışında karşılaştırmalı reklamlar bu ara benim de çok karşıma çıktığı için ve özellikle işte balık yağına ilişkin çok fazla reklam olduğu için belki bahsetmekte fayda var. Bir ürünü kötüleyici, bu bundan daha iyi bir ürün olduğu için ben artık bunu kullanıyorum gibi ürünlerden bahsetmek doğru değil. Bu da aynı şekilde bu arada gerçekten ciddi para cezaları var. Yani 550.000 TL'ye kadar giden ve bu sadece bir kez olursa, birden fazla olursa aynen öyle cezalar da katlanıyor.
Daha da yükseliyor diyorsun.
Bununla birlikte durdurma cezası veriliyor, başka yaptırımlar da var. Bunlarla karşılaşmamak için bu çok sıkı korunan bir alan. Yani gıda, sağlık, takviye edici gıda, bunların hepsi kamu sağlığını özellikle ilgilendirdiği için çok sıkı korunan bir alan. Dolayısıyla reklam yaparken, bunların reklamı yaparken ve bunlara inanırken <laughs> tabii ki iki kez düşünmekte fayda var.
Aslında biz şimdi her iki tarafı da bilgilendiriyoruz. Yani izleyicilerimize, tüketicilere özellikle bundan bahsederken doğru değil, evet, ama bunu reklamını yapan kişiler de bence bazılarının farkındalıkları çok yüksek değil.
Hı hı.
Belki bu bağlamda da bir öneri, bir uyarı olması gerekir.
Hı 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 hı.
Çünkü hani sosyal medya tarafına baktığımızda ne yazık ki influencerlar özellikle Bazı ürünleri daha ön plana çıkartıyorlar. Hani belki de kendi işleri gereği ama bilmeden, anlamadan doğru olmayan bir durumu öne sürdüklerinde onlar için yaptırımları çok daha fazla anladığım kadarıyla.
Evet, yani iyi ki bu konuyu da açtınız çünkü burada da aslında birkaç önerim olacak. Yani doğrudan benim önerim değil bunlar. Reklam Kurulu'nun yayınladığı bir rapor var gıda takviyelerine ilişkin. Oradaki önerilerden bahsedeceğim aslına bakarsanız. Orada mesela şeyi mutlaka söylüyor. Gerçeği yansıtın, yanıltıcı bir reklam yapmayın. Size hani böyle bir talep gelse de sizin araştırma yükümlülüğünüz var. Bazen hiç işte Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan onay alınmamış gıdaların reklamının yapıldığını görüyoruz. Burada hem bu ürünleri önerenlere bir yaptırım var hem de bunun reklamını yapanlara bir yaptırım var. Yani bize böyle bir teklifle gelindiği zaman bir reklam teklifiyle araştırmak aslında bizim de yükümlülüğümüz de bizim için de önemli.
Yani o bana geldi, ben bunun reklamını yapayım dersek de doğru olmayan bir durumun içine kendimizi sokmuş olacağız.
Yapayım. Evet. Aynen, yani kendimizi bir anda çok riskli bir durumun içerisinde bulabiliriz. Dolayısıyla biraz daha dikkatli olmakta fayda var. Örtülü reklam yapmayacağız. Yani örtülü reklamdan kastımız ne? Hem reklam olduğu belirli olacak hem de biz orada imalarda bulunmayacağız. Yani hani ben bunu içiyorum, kilo vermeme de yardımcı oldu alt metniyle bir şeyler söylemeyeceğiz. Çünkü sadece sizin söyledikleriniz değil, tüketici nezdinde algılananlar da önemli.
Tabii. Ki iletişimde biliyorsunuz aslında söylediğimiz değil, karşı tarafın ne aldığı çok daha önemli.
Alt metin. Evet. Aynen. Yani biz alt metinde bir şeyler söylüyorsak aslında orada örtülü reklam yapmış oluyoruz.
Şimdi bir de burada araya girmek istiyorum. Bir parantez açayım. Mesela ben de takip ettiğim hesaplarda bazen şununla karşılaşıyorum. Şimdi zaten bir süredir artık işbirliği, hani bu sağlık alanında değil ama herhangi bir tanıtımda işbirliği yazılması gerekiyor. Tamam, onu görüyoruz zaten.
Evet.
Fakat bazen de işte benim diyetisyenim de önerisiyle bunu kullanıyorum. Mesela hani orada bir kilo verdim cümlesi yok ama şimdi orada bir öneri geliyor. Bir diyetisyenden öneri geldiğinde diyoruz ki ha demek ki burada doğru bir şeyler var.
Evet.
Ama aslında bu da doğru değil.
Bu da doğru değil. Evet. Tanıklı reklam doğru değil. Birini referans gösterilerek, bu gıda takviyeleri için konuşuyorum bu arada çünkü bu biraz daha dediğim gibi sıkı korunan bir alan. Birini referans göstererek, bir kurumu referans göstererek, yani kurum, aynen öyle, yani Dünya Sağlık Örgütü de bunu öneriyor gibi bir iddiayla reklam yapamayız, böyle bir beyanda bulunamayız.
Hatta kişi değil kurumu da diyorsunuz.
Bununla birlikte Bizim aynı zamanda yaptığımız ürünlerin de eğer bir iddiamız varsa bu ürüne ilişkin kanıtlama yükümlülüğümüz var. 10 kişiden 9'u bunu öneriyor dediğimiz zaman o 10 kişinin kim, 9'unun kim olduğunu kanıtlayabilecek durumda olmalıyız.
Bir de galiba burada şu da çok önemli. Belki de bu konuya giriyor mu bilmiyorum ama şimdi son dönemde hepimiz tabii ki daha sağlıklı beslenmenin yollarını arıyoruz ve daha organik gıdaya yöneldik.
Hı hı.
Bu bağlamda da işte bazılarımız evlerinde kendileri bir takım farklı bitkileri karıştırarak bazı takviyeler diyeyim hani ortaya çıkartıyor.
Hı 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 hı.
Bunları da aslında önleyici bir durum değil mi bu? Yani ben kullandım, ben yaptım, içeriğinde şunlar var. Oysa ki biz mesela beslenmeyle ilgili bölümümüzde buna da yer verdik. Çünkü o ne kadar organik olsa da vücuda iyi gelmeyecek bileşenlerin bir araya gelmesinde bir zarar söz konusu olabilir deniyor.
Hı hı. Tabii. Yani şeye bir kere hemfikirizdir muhtemelen. Her gıda, her ürün, her takviye herkese iyi gelemez. Böyle bir şey söz konusu değil. Hepimizin vücudu kendine özel ve kendi doğası gereği bazı çalışanları var.
Kesinlikle ve burada hani unutmayın lafınızı, bir parantez daha açalım.
Hı hı.
Lütfen hep söyleniyor aslında, işte ben griptim, bana iyi geldi, al sen de bunu kullan. Şimdi aynı semptomlar var sende gibi bir durum söyleyemeyiz. Yani kullandığımız ilacı bir başkasına tavsiye etmek de zaten doğru değil, öyle değil mi yakınlarımıza?
Evet. Hı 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 hı. Evet. Hatta bu takviye edici gıdaların, ürünlerin diyeyim, tanıtımı yapılırken ürünün kendisine değil, içerisindeki bileşenlere yönelik reklamlar yapılması gerekir.
Atıfta bulunuyor, evet.
Evet, yani bu ürün buna iyi geldi şeklinde değil. Yalnızca içerisindeki spesifik o madde için o beyanlardan birine dayanarak yapmamız gerekiyor. Unutmadan şunu söylemek isterim. Çocuklu aileler için de hani önemli olduğunu düşünüyorum. 0-2 yaş arası çocuklara yönelik takviye gıda reklamları yapılamaz. Bu doğrudan yönetmelikle yasaklanmış. Dolayısıyla böyle bir şeyle karşılaşırlarsa yine hani reklam kuruluna başvurabilirler. Aynı şekilde buna itibar edilmemesi gerekir. Eğer çocuklara yönelik bir reklam yapılıyorsa zaten 2 yaş altına yapılamaz ama daha büyükler için söylüyorum. 2-4 yaş arası, 4-8 yaş arası uygun yaş grubunu da ayrıca belirtmekle yükümlü reklam yapanlar.
Ne kadar hassas bir konu değil mi? Ve ne kadar aslında önem arz ediyor.
Evet.
Ne yazık ki işte çok fazla farkındalığımız yok ama tam da bu konuyu bu yüzden konuşuyoruz bugün.
Hı hı.
Bir şey daha soracağım. Şunu şunu kullanmazsanız işte böyle olur gibi şimdi ibareler de oluyor bazen.
Hı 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 hı.
Bunlar zaten herhalde hiç doğru değil, değil mi?
Tabii tabii çok haklısınız. Yani bunu kullanmazsanız olumsuz bir sonucu olacak gibi bir ifade kullanmak zaten bu yaptırımlar, yani mevzuata aykırı ve yaptırımı var.
Ve bunun yanında halkı yanıltıcı bir bilgiye de girdiği için çok çok daha dikkatli olmak gerekiyor.
Şimdi şöyle bir toparlarsak eğer, son birkaç dakika içerisindeyiz programımızda. Biz hiçbir şekilde sağlığımızla ilgili herhangi bir ürünü bir reklamdan görerek kullanmayacağız. Çok net herhalde, değil mi bu?
<chuckles> Evet, yani bu takviye edici gıdaların reklamlarının yapılması yasak değil. Ama eğer siz bir ürünü bir reklamdan görüp kullanacaksanız da iyi araştırmakta fayda var. Yani bu çok hassas bir konu. Hem sizin için hassas hem de yani gerçekten telafisi mümkün olmayabilir. Dolayısıyla iyi araştırmakta, sadece reklamlara inanmamakta fayda var diyelim.
Ve bu reklamları yaparken de, yapacaksak eğer de gerçekten çok daha fazla belki araştıran, yani tüketiciden ziyade yapan kişinin de çok çok hassasiyetle bakması, araştırması gerekiyor ki ondan sonra reklamı yapılabilsin. Çünkü onlar adına çok ciddi bir ceza söz konusu. Onun dışında kullanan kişiler, tabii bu bir vicdanen de bir sorumluluk aslında.
Kesinlikle.
Kullanan kişilerde de, ki örneklerden de bahsettiniz zaten, ölümcül vakalara kadar giden bir süreç olabilir. İnsan hayatı, sağlığı her şeyden önemli. Peki son sorum şu olacak, tekrar etsek, diyelim ki biz bunları kullandık, memnun kalmadık, sıkıntılarımız oldu. Nereye başvuracağız, nasıl bir yol izleyeceğiz?
Yani ürünleri kullandık ve memnun olmadık gibi.
Ya da sıkıntılı bir durum söz konusu oldu.
Evet, yani eğer reklamda doğru olmayan ibareler varsa Ticaret Bakanlığı'na bağlı reklam kurulu var. Kurul gerçekten makro ölçekli, mikro ölçekli fark etmeksizin bütün reklamları inceliyor ve düzenli aralıklarla toplanarak karara bağlıyor. Reklam kuruluna şikayetlerini bildirebilir izleyiciler.
Ama yine de hiç kullanılmasa çok daha iyi diyeceğiz galiba, altını çizeceğiz değil mi?
<chuckles> Yani hani çok sıkı denetlendiğine göre işte 11 tane neredeyse mevzuat var birincil ve ikincil. Avrupa Birliği'nde 5 tane, Amerika'da 6 tane gibi. Bu kadar sıkı denetlendiğine göre bizim de aynı detaycılıkta olmamızda fayda var diyelim.
Harika. Çok teşekkür ediyorum Ebru Hanım.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz programımıza. Önemli ve çok da böyle üzerine durmadığımız bir konu aslında, farkında olmadığımız bir konuydu. Bunu ele almış olduk. Eminim ki izleyicilerimiz de çok memnun kalmışlardır. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün de programımızın sonuna geldik. Efendim biz yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.